Atlıyorum.
Alsana şunu Şeyini al,
Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Keşkelerle dolu son baharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Kanka yanıma toplan bak bu taraf uç.
Arka merdiven gelecek, bir kişi gitsin sadece bak. Bir kişi gitsin arka merdivene sadece.
Düştü Van'dan, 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 Van'dan.
Geldi geldi.
Vermiyor.
Beklentiler nokta net.
Düştü düştü düştü.
Bak köprünün altında, köprünün altında, köprünün var.
Yarının
Yap arkamıza döneceğiz. Hazır ol. Çık dön arkamıza.
Kim bilir belki doğmamış melekler.
Van'dan Van'dan.
Nak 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 nak.
Kanka oradan ghost alınca olmuyor yalnız. Tam vurdum hep.
Geri geldi, geri
Merhaba aşkım, biz geldik. Merhaba aşkım. Düştü.
Vedayla süslenmiş bir yarının dünündeyim.
Düştü. Bak şu. Bekle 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 bekle.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.
Düşürdüm birini, düşürdüm
Keşkelerle dolu
Yiyin onu, yiyin onu.
Nak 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 nak.
Gel gel atla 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 atla.
Atlama atlama atlama.
Yolların özleminde tam önünde.
Vannak.
Çatı var.
Orospu çocuğu sen yaptın değil mi? <laughs> Sen yaptın.
O öldü herhalde.